Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu dersimizde Subdivision Surface Modifier'ın ne işe yaradığına ve kullanırken faydalanabileceğimiz bazı detaylarına değineceğiz. Öncelikle bu modifier objelere daha yumuşak görüntüler vermemizi sağlıyordu. Birkaç derste de bunu kullandık hatırlarsanız. Örneğin bir kumaş objesi modelleyeceksiniz. Bu bir perde olabilir ya da bir karakter olabilir. Buna sculpt işlemi yaparak kendi karakterinizi modellemek istiyorsunuz. Bütün bunlar poligon sayısının fazla olmasını gerektiren işlemler. Yani bir anlamda organik modeller oluşturabilmek için Subdivision Surface Modifier'ı sıkça kullanacağız. Birkaç kullanım alanıyla hemen pratik yapalım. Öncelikle mesela bir tane maymun objesi üzerinde görelim. Neticede bu bir maymun arkadaşlar. Bunun gerçekçi görünmesini istersek birazcık buna organik bir görüntü vermemiz gerekiyor. Bunu da en basit şekilde Subdivision Surface Modifier ile yapabiliyoruz. Şuradan Subdivision Surface kısmını ekliyorum. Bakın, burada objemin yapısı birazcık değişmiş oldu. Ben şu kısımda seviyeyi artırırsam birazcık daha gerçekçi bir görüntü elde edeceğim. Tabi poligon sayımız çok artmış oldu burada. Yani 4 seviye artırdık biz bunu. Eğer biz burada render kısmını artırmazsak render'da farklı görünecektir. Yani bu render seviyesi farklı. Bizim viewport'ta, yani şu sahnemizde gördüğümüz objenin poligon sayısı şu anda farklı. Şu seviyeyi 1'e indirelim. Bir tane de kamera ekleyeceğiz sahnemize render alabilmek için. Şöyle. Diyelim ki bunu şöyle göreceğiz. Sıfıra bastığımda nasıl görünüyor bir bakalım. Şöyle görmemiz yeterli olacak arkadaşlar. Tabii şu an sahnemizde ışık da olmadığı için objemiz karanlıkta görünecek. Bir tane de ışık ekleyelim hemen. Şöyle area şeklinde şu kısma yerleştirdim. Şimdi render görünümüne bir bakalım. Böyle görünüyor. İşimizi görecektir. Y ekseninde de şöyle alabiliriz. Şimdi renderımızı alabiliriz arkadaşlar. F12 kısa yoluyla şöyle renderımı aldım. Bakın, objemiz normalde gerçekçi bir görünüme sahipti. Ama biz burada seviyeyi 1'de bıraktığımız için obje böyle görünüyor. Bu da böyle bir özellik. Bunları şimdi kaldırabiliriz sahnemizden. Bu obje üzerinde gördük ne olduğunu. Şimdi Optimal Display dediği şey de aslında şuradan obje görünümünü değiştirirsek, mesela wireframe'i alırsak objemizin şu an topolojisi bu şekilde görünüyor. Optimal Display'i şuradan kapatırsam objemin Subdivision Surface Modifier uygulandığındaki halini görebiliyorum. Burası da bu işe yarıyor. Tabi illa buradan wireframe açmak zorunda değiliz. Burayı kapatıp şöyle de yapabiliyoruz. Şu modda da görüntülediğimde yine bize Optimal Display'i gösteriyor. Modifier'dan şurayı açarsam bunu biraz daha normal bir modda görüntülüyorum. Bu da modelleme yaparken işimizi kolaylaştıracak bir yöntem. Yani yerine göre burayı kapatıp açabiliriz. Bu arada şuradaki Advanced kısmına çok fazla değinmeyeceğiz arkadaşlar bu derste. Çoğunlukla burası objenin dokusu üzerindeki görüntüyü etkilediği için texture dersleri için bu kısmı not aldım, orada değineceğiz. Şimdi burayı kapattım. Peki başka neler yapabiliriz? Bir tane küp objesi üzerinde görelim. Şurada bir küp objem var. Bunun üzerine bir tane Subdivision Surface Modifier ekleyelim. Bakın, objemin yapısı böyle bir şekil aldı. Ben burada yine seviyeyi artırdıkça düzgün bir topolojide küre objesi elde edebiliyorum. Yani küpü küreye çevirmiş olduk aslında. Peki biz bunu Simple'da yaparsak ne olacak? Tıkladım buna. Bakın, Simple'da yaptığımda obje üzerinde herhangi bir değişiklik yok gibi görünüyor. Ama ben bunu wireframe kısmını alırsam, buradan Optimal Display'i de kapatırsam, bakın objemin normalde görünümü bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Biz bunu nereden hatırlayacağız? Objemizin üzerine gelip Edit modda sağ tıklayıp Subdivide işlemi yapıyorduk ya. Burası birebir aynısını yapıyor. Bunlar iki farklı algoritma. Bir tanesini sadece bu şekilde yüzeyleri bölecek şekilde ayarlamışlar. Yani yüzey sayısı yine artıyor ama obje üzerinde etkisi farklı dikkat ederseniz. Şuradaki seçeneği kullanırsak da bir yandan görüntü değişmiş oluyor. Şimdi genelde biz bu küp objesini yuvarlayıp düzgün bir topolojide kullanabiliyoruz. Aslında şöyle bir farkı var küreyle. Mesela yeni bir küre ekledim.
Kürenin yapısı biraz daha şöyle farklı gidiyor. Şuradaki kısımlarda üçgenler olduğu için modellerken bazı problemler ortaya çıkabiliyor. Özellikle organik modellerde. Bunun da topolojisi biraz farklı. Yerine göre ikisini de kullanabiliriz. Mesela bir karakter kafası oluşturacağız diyelim ki şöyle. Şunu y ekseninde uzattım. Biraz böyle farklı şekiller verelim. Şöyle bir şey çıkarmış olduk. Şimdi diyelim ki şöyle sculpting'e başlayacağız arkadaşlar. Bakın bir şeyler yapıyorum. Fırçanın gücü de gayet yeterli olmasına rağmen herhangi bir değişiklik olmuyor. Bunun sebebi ne? Tamamen yüzey sayısıyla alakalı. Modifier'ı da uygulamamız gerekiyor burada. Seviyemi artırdım. Şu an obje üzerinde daha fazla detay verebileceğiz. Yani mesela ağzını modellerken ya da mesela kulak modellediniz. O kulağın işte giriş kısmına bir sürü detay ekleyeceksiniz. Şu an poligon sayısı çok fazla olduğu için bunu ekleyebiliriz. Ctrl A ile bunu uyguladım. Sculpt moda geliyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Fırçamın yarıçapını düşürüyorum. Gücünü de artıralım biraz. Bakın şöyle ufak dokunuşlar yapıyorum. Tabi burada obje moduna gelip bunu shade smooth ettiğimizde daha gerçekçi bir görüntü elde edeceğiz. Bakın şuraya dikkat ederseniz çok da gerçekçi bir görüntü durmadı. Demek ki buna biraz daha yüzey eklememiz gerekiyor. Yani tamamen vereceğiniz detay seviyesine bağlı. Şuradan Subdivision Surface'imi ekledim. Bunu artık bir iki seviye daha verebiliriz. Tabi şu an program yavaş yavaş kasmaya başlayacaktır. Çok fazla yüzey oldu bakın. Bilgisayarın performansına göre değişir tabii ki. Ctrl A ile bunu uyguladığımda, Edit moda gelip baktığımda çok fazla poligon var üzerinde ama vereceğimiz detay da bir o kadar fazla olacak. Yani burada artık Sculpt modunda her türlü detayı verebiliriz. Şöyle bir şey yaptığımda bakın yapı ne kadar yumuşak bir görüntü aldı. Çok daha organik bir model oluşturmuş olduk. Yani şu yüzeyleri yukarı çıkararak biz buna sculpt işlemi yapmış oluyoruz. Farklı fırçaları da kullanabilirsiniz. Bu mesela böyle bir görüntü veriyor. Bakın şurada derinlik veriyor mesela. Burada kolayca kullanabiliyoruz bunları. Yine şu şekilde mesela. Bir tane şimdi benim önceden modellemiş olduğum bir tencere modeli üzerinde Subdivision Surface işlemi yaparak nasıl bir görünüm elde edebileceğimizi konuşalım. Öncelikle şimdi modelimizi bir inceleyelim arkadaşlar. Topoloji olarak gayet düzgün duruyor. Bazı yerlerde yine problem çıkarsa onları düzenleyeceğiz. Şimdi bunun üzerine bir tane Subdivision Surface ekleyeceğim. Burada benim ayrıyeten bir modifier'ım daha vardı. Bunu uyguladım. Subdivision Surface'imi ekliyorum. Bakın objemiz gerçekçi bir görüntü kazanmış oldu. Şurada bir sıkıntı var. Ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Şu kısımda fark ettiyseniz. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Acaba şöyle merge by distance desek bir nokta mı kaldı acaba orada? Evet, orada bir nokta kalmış büyük ihtimal fazlalık. Bunu düzeltmiş olduk. Şimdi yapımız gayet düzgün görünüyor. Bunun üzerine bir tane shade smooth ekleyelim. Birazcık daha yumuşak bir görüntüye sahip olalım. Mesela şu kısma geldim. Burası gayet iyi görünüyor. Şurada ufak bir derinlik var. Bunun biraz daha net olmasını istersek bakın şöyle fark edeceksiniz. Şuradan katı modumu değiştiriyorum. Şöyle biraz daha belki net görebiliriz. Mesela arkadaşlar şuradan şu iki loop'u G'ye iki kere basarak birazcık daha yaklaştırırsam oradaki kısım biraz daha görünür hale gelecektir. Şuradaki kısma da biraz derinlik verirsek bakın yapımız böyle bir görüntü almış oldu. Burası fena durmadı. Şurayı tekrar eski haline çevirelim. Şu kısımlara biraz daha gerçekçi bir görünüm vermek için öncelikle seviyeyi 2'ye çıkardım. Bakın buradaki görüntü daha net oldu. Ben burada diyelim ki şuranın daha keskin olmasını istiyorum arkadaşlar. Burada yapmam gereken şey şuradaki loop'u Alt ve Shift'e basılı tutup seçerek Ctrl ve B ile ufak bir bevel işlemi vermek. Bevel'ı küçülttükçe daha keskin bir yapı alacaktır. Şöyle bir görüntü aldı. Mesela bevel'ı biraz daha yaygın yaparsak, biraz daha şöyle yayarsak yukarı doğru, buranın keskinliği azalacaktır. Şöyle bir görüntü daha iyi oldu sanki. Oradaki geçişi biraz daha iyi verdik. Bunun dışında yapabileceğimiz mesela şu alt kısımda bir görüntüde bozukluk fark ettiniz mi? İşte n-gonların bizim başımıza açtığı belalardan bir tanesi. Burada yapabileceğimiz en iyi şey şu kısma bir tane bevel vermek. Şöyle Ctrl B ile. Bakın yapının nasıl değiştiğine dikkat edin. Biraz da şöyle olsun. Gayet akıcı bir şekilde düzgün bir taban elde etmiş olduk. Üst kısımda bir hafif bozukluk var arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Buraya da bir tane loop cut atarsak olay çözülecek normalde. Ama onu da yine şöyle yapalım. Ctrl B ile buna bevel işlemi yaptım. Biraz burası düz dursun. Bakın görüntünün nasıl değiştiğini fark ettiniz mi? Yapım biraz daha düzelmiş oldu. Şu noktayı da şöyle indirirsem daha düzgün bir görüntü elde edeceğim nispeten. Bu şekilde tenceremizin kapağını da oluşturmuş olduk. Son olarak şu sap kısımlarına yapabileceğimiz birkaç işlem var. Tabi burada mirror modifier'ımız vardı. Kaldırdığımız için artık bir kısımda yapacağız işlemi. Neyse, orası önemli değil. Şöyle bir şey yapalım. Şuradaki yüzeyi komple L'ye basıp seçiyorum arkadaşlar. Burayı bir ayıralım şimdilik. Şöyle lokal görünüm almak için öyle bir şey yaptım. Şimdi X-ray modunu açtığımda şu kısımda bir keskinlik istiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız? Individual Origins modundayım şu an. Yine buraya Ctrl B ile ufak bir bevel işlemi verdim. Şöyle 3 seviye yeterli olacaktır. Şimdi burada X-ray'den çıktığımızda bakın sap biraz daha belirgin oldu dikkat ettiyseniz. Burayı da bu şekilde halletmiş olduk. Bunu da artık yansıtabiliriz karşı tarafa tabii ki. Bakın aradaki farka dikkat edin. Burası biraz yumuşak duruyor, kötü duruyor. Ama şurada gayet gerçekçi, düzgün bir sap modeli oluşturmuş olduk. Yani Bevel'ı ve Subdivision Surface'i kullanarak biz bunları yapabiliyoruz. Bu benim sık kullandığım bir şey. Alttaki yüzey bozuktu mesela. Onu biraz düzeltmiş olduk. Ha, burada yanlışlıkla bevel işlemi yapmışız. Önemli değil. Yani bunun ne işe yaradığını, nasıl kullanacağını öğrendiyseniz bir problem yok. Şurada da aynı şeyi yapalım. Buraya da bir diyelim ki farklı bir görüntü vereceğim. Şu loop'u seçiyorum. Birazcık Z ekseninde derinlik vereceğim. Bakın bu da böyle oldu. Derinliği artırdıkça ya da işte bunun seviyesini artırdıkça birazcık daha belirgin hale gelecektir. Burada bir de son olarak bir tane kahve fincanı modelleyelim sizlerle birlikte. Şöyle bir silindir ekliyorum. 12 seviye yapacağım. Önden görünüme geçerek bunu kahve fincanına benzetmeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle bir yapı elde etmiş olduk. Şimdi buna şöyle bir şey yapacağız. Tabii üstten görünüme geçip R'ye basıp birazcık şöyle döndürelim ki sapı da kolayca eklensin. Biraz da şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Bu şekilde bir yapı elde ettim. Şimdi Alt ve Z ile bundan çıktım. Bunun hemen yanına bir tane sap ekleyeceğiz. Şöyle üstten görünümde Shift ve D ile şu kenarı çoğaltıyorum. Şöyle bunu biraz aşağı indirip birazcık da Y ekseninde kısaltabiliriz. Yandan görünüme geçiyorum. Extrude to Cursor seçeneğini aktif ederek buna bir şekil vereceğiz. Şöyle fincana benzeteceğiz bunu. Böyle bunu uzattım arkadaşlar. Bakın bu yapıyı kolayca elde etmiş oldum. Şimdi bunun üzerine birkaç modifier ekleyeceğiz. Tabii öncesinde şurayı ayırmam gerekiyor ki. Şöyle hatta biraz daha bunu kısaltalım. Sonrasında P'ye basıp selection diyorum. Bu obje üzerine önce bir tane solidify, Tabii şuradan kalınlığı artıracağız. Bir tane de Subdivision Surface Modifier ekleyeceğim. Şu şekilde artırdım bunu. Kalınlığı biraz daha artırabiliriz. Şöyle getirdim. Bakın direkt sub modelini oluşturmuş olduk kolay bir şekilde. Şimdi burada belli değişiklikler yapalım. Mesela buna bir Solidify Modifier ekleyelim. Şu şekilde kalınlığını artırıyorum. Kahve fincanımızı oluşturmuş olduk. Buna yine Subdivision Surface Modifier ekleyeceğiz. Ama bunu kısa yol kullanarak yapalım istiyorum. Nasıl yapacağız? Ctrl ve 2'ye bastığımda ben buna 2 seviye Subdivision Surface Modifier vermiş oluyorum. Eğer Ctrl ve 1'e bassaydım seviye 1 olacaktı. Bakın şurada seviyemiz direkt 2 olarak geldi arkadaşlar. Mesela Ctrl 3 yapalım. Bu sefer 3 seviye yaptı bunu. Dikkat ederseniz. Ctrl 4 dediğimde de 4 oluyor. Yani bu şekilde daha pratik bir yolla çalışabilirsiniz. Şurada artık şöyle shade smooth verebiliriz. Bakalım nasıl duruyor. Gayet güzel durdu arkadaşlar. Şurası idare eder ama çok da önemli değil. Şimdi taban kısmına şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya mesela bir inset işlemi yapıyorum. Bunu da şöyle biraz aşağı indireceğim. En son buraya Ctrl B ile bir bevel verelim. Şöyle iki seviye yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın tabanımız böyle görünüyor. Gayet düzgün olmuş oldu. Tabi bunu biraz daha yayabiliriz. Ctrl ve 7'ye birlikte basarsam alttan görünüme geçmiş oluyorum. Şöyle bir yerde bırakabiliriz. Son olarak aynı şeyi şuna da yapalım. Bir tane subdivision'ımız var zaten. Shade smooth işlemi yapalım. Bakın böyle bir kahve fincanımız oluşmuş oldu. Buna artık renk verebiliriz mesela. Şöyle bir hemen basitinden materyal ekleyelim. Kahve fincanımızı tamamlamış olduk. Yani model kısmını göstermek için yaptım bunu. Oldukça hızlandırdı işimizi gördüğünüz gibi. Organik bir model sonuçta bu, yani cam olduğu için biraz daha gerçekçi bir görüntü olsun istiyoruz. Bunu Subdivision Surface Modifier kullanarak yapmış olduk. Burada son olarak mesela şöyle bir şey yaparsak, şuradaki kısma şöyle bir loop atarsak arkadaşlar, bunu da dışarı doğru çıkarırsak, bakın dikkat edin. Kulpumuz biraz daha böyle farklı bir yapı aldı. Aynı şeyi şuraya da Ctrl R ile loop atarak dışarı doğru çıkardığımda yapı biraz daha keskinleşiyor bir yandan. Hem de organik görüntüsünü korumuş oluyor. Burada yine modifier'ları uygulamadığımız için mesela kalınlığı azaltarak şöyle bir fincan da elde edebiliriz. Bu kısmında böylelikle ne işe yaradığını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.